Çok sert konuştum. Tutamadım kendimi. Ne gerek vardı? Olan olmuş bir kere. Öyle konuşunca Ömer'in yüzünde ilk kez çok garip, çok çok derin bir sarsılma oldu.
Anneciğim yapma. Geçecek hepsi.
İyi ki geldin. İyi ki buradasın.
Geçmiş olsun Ömer Bey.
Teşekkür ederim.
Bu ikincisi değil mi?
Bir buçuk yıl önce bir ameliyatımız var. Üç damar değişmişti.
Size tavsiye ettiğimiz sakin hayatı tercih etmemişsiniz herhalde.
Biraz öyle oldu.
Siz şimdi biraz istirahat edin. Biz arkadaşlarla durumunuzu gözden geçireceğiz.